Whiteout Survivor oyunumuzdan hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Söz verdiğim üzere fırın seviyeleri bölümünün üçüncü bölümünü çekiyorum. İleri düzey seviyede ateş kristali altı, yedi ve sekiz olan fırın seviyelerinde neler istiyor? Ne kadar ateş kristali istiyor? Ateş kristaliyle beraber başka bir materyal daha var. Ateş kristalini dönüştürüp o materyale çeviriyoruz. Onunla beraber basıyoruz. altı, yedi ve sekizi. O şekilde şu altıncı fırın seviyesi şu şekilde görünüyor. Şöyle yakınlaştırayım. Şöyle. yedi şöyle. Biraz daha değişik. Şu da sekiz. Birinci ittifaka gittim bunları görmek için. Şöyle tekrardan bakalım. Yani bayağı ileri düzey ve basması zor. Biz ateş kristali dörde basamıyorum ben yani. Ateş kristali toplayıp da dörde basamıyorum. Bunlar bayağı bir ileri gitmiş. Şimdi dostlar neler istiyor? Kısaca onlara bakalım. Ateş kristali fırını altıya basmak için dokuz yüz tane ateş kristali istiyor. altmış tane de bu materyal istiyor. Bu materyali nereden elde edeceğiz derseniz oyuna girdiğimizde şehrinize geliyorsunuz kardeşler. Ateş kristali laboratuvarı var. Buna tıklayıp şu altta küçük bir panel açılıyor. Ateş kristalini bu materyalle dönüştüren bir panel. Yani on tane ateş kristaline bir tane materyal mi veriyordu? Öyle bir şeydi onu. Yani ben baktım da unuttum. Bir arkadaşın köyünden baktım unuttum yine. O önemli de değil ya zaten. Şöyle bir panel var. Ateş kristalini buraya atıyorsunuz. Seviyesini belirleyip dönüştür diyorsunuz. O parçaya dönüştürüyor. Bu kısım ateş kristali beşten sonra açılıyor. Tekrardan girelim gençler şeyimize. Şimdi fırın. dokuz yüz tane ateş kristali istiyormuş. Her seviyede. Yani bu da beş kademe olduğu için her seviyede. altmış tane de bu materyalden istiyor. Elçilik binası iki yüz yirmi beş tane, on üç tane materyalden, piyade kampı dört yüz beş tane, yirmi beş tane şundan, nişancı kampı dört yüz beş tane, yirmi beş tane bundan, mızrakçı kampı dört yüz beş tane, yirmi beş tane ondan, komuta merkezi yüz seksen tane, on üç tane bundan, revir yüz seksen tane, on üç tane bundan, savaş akademisi dört yüz beş tane, yirmi beş tane bundan. Toplamda altıncı seviye basmak için üç bin yüz beş tane ateş kristali, yüz doksan dokuz tane de şu materyalden istiyor gençler. Geçtik ateş kristali yediye. Ateş kristali yediye yine dokuz yüz tane ateş kristali, doksan tane şundan istiyor. iki yüz yetmiş tane elçilik için, on dokuz tane parçadan istiyor. dört yüz seksen altı tane piyade kampı için otuz yedi tane bundan istiyor. dört yüz seksen altı tane nişancı kampı için otuz yedi tane bundan istiyor. dört yüz seksen altı tane mızrakçı kampı için yine otuz yedi tane bundan istiyor. iki yüz on altı tane komuta merkezi için on dokuz tane bu parçadan istiyor. iki yüz on altı tane revir için on dokuz tane bundan istiyor. dört yüz seksen altı tane e, savaş akademisi için otuz dört tane otuz yedi tane bundan istiyor. Toplamda da üç bin beş yüz kırk altı tane ateş kristali istiyor. iki yüz doksan beş tane de bu parçadan istiyor gençler. Yani dediğim gibi parçada üretmek için ateş kristali üretmeniz gerekiyor. Yani size baya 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 ateş kristali istiyor. Öyle paketlerle maketlerle bilmiyorum yani. Yani bilmiyorum yani. Şimdi sekize geçtik. At, e, Ateş kristali sekiz. Fırın seviyesi sekize geçtik. Fırın için bin seksen tane ateş kristali, yüz yirmi tane parça istiyor. Elçilik için iki yüz yetmiş tane ateş kristali, otuz bir tane parç-, e, parçadan istiyor. Piyade kampı için dört yüz seksen altı tane aynıymış aşağı yukarı, şöyle yedi ile sekiz aynıymış. elli beş tane parçadan istiyor. Nişancı kampı için dört yüz seksen altı tane, yine elli beş tane parçadan istiyor. Mızrakçı kampı için dört yüz seksen altı tane, elli beş tane parça istiyor. Komuta merkezi için iki yüz on altı tane ateş kristali, yirmi beş tane parçadan istiyor. Revir için iki yüz on altı tane ateş kristali, yirmi beş tane parçadan istiyor. Savaş Akademisi için dört yüz seksen altı tane ateş kristali. Burası çok istiyormuş bak ha. elli beş tane <clears throat> şey istiyor. Parçadan istiyor. Acaba Savaş Akademisi'ni beşten sekize yükseltince ekstradan geliştirme özellikleri de açılıyor mu? Ki büyük ihtimal açılacaktır. T on bir ile kalmayıp T on ikiye de geçeceklerdir büyük ihtimal ileride. T on ikiye de geçmek için şu geliştirmeleri yapmanız gerekecek. Gençler, ben onu zamanında söylemiştim de beni linçlemişlerdi. T on iki diye bir şey yok. Kıçından element uydurma diye. Şimdi dostlar, toplamda fırını ateş kristali beşten sekize basmak için altı, yedi, sekiz olarak iki bin sekiz yüz seksen tane şey istiyor. Ateş kristali iki yüz yetmiş tane parçadan istiyor. Elçiliği basmak için yedi yüz altmış beş tane ateş kristali, doksan üç tane şey pardon altmış üç tane parçadan istiyor. Piyade kampını basmak için toplam bin üç yüz yetmiş yedi tane ateş kristali, yüz on yedi tane şu parçadan istiyor. Keza nişancı kampı bin üç yüz yetmiş yedi tane ateş kristali, yüz on yedi tane parçadan. Mızrakçı kampı bin üç yüz yetmiş yedi tane, yüz on yedi tane parçadan istiyor. Komuta merkezi altı yüz on iki tane ateş kristali, elli yedi tane parçadan istiyor. Revir altı yüz on iki tane ateş kristali, elli yedi tane parçadan istiyor. Savaş Akademisi bin üç yüz yetmiş yedi tane ateş kristali, yüz on yedi tane de parçadan istiyor. Toplamda yani elinizde şu materyaller varsa ateş kristali beşten sekize eğer yeteri hızlandırmanız ve kaynağınız da elinizde varsa tak diye basarsınız abi. Toplamda bin üç yüz yetmiş yedi tane ateş kristali, dokuz yüz on beş tane de parçadan istiyor. Büyük ihtimal bu parçayı dokuz yüz on beş tane parçayı da elde etmek için bir beş bin altı bin ateş kristali daha harcamanız lazım. Yani on beş yirmi bine dayanır abi bu iş. Bu iş size yirmi bin ateş kristaline patlar abi. Yani bizim kendi adıma konuşayım ben. Hiçbir zaman erişemeyeceğim bir seviye ateş kristali sekiz. Guard Roll abone oldu. Hoş gelmiş, sefa getirmiş. <laughs> Bakalım. Siz de inanıyorsanız abi ben basarım ya bu ne ki diyebiliyorsanız, o cesaret varsa helal olsun derim. Yorum kısmına yazın lütfen. Ateş kristali basma olayları da bu şekildeydi. üç bölüme ayırmıştım dediğim gibi. Bu son bölümdü. Şef donanımı ile ilgili de bir materyal var. Onunla ilgili de bir video çekeceğim. Bu kırmızı kısımlar var ya. Zaten ben en son bitiye kadar çekmiştim şef donanımı ile alakalı. Şef, ondan sonra da kırmızılar geldi güncelleme olarak. Onunla ilgili de basmaları anlatan bir video çekeceğim. Yani hangi seviyede ne kadar parşömen istiyor, ne kadar cila istiyor, ne kadar çelik istiyor. Bir tane daha ay amberi diye bir materyal daha var kırmızıya basmak için. Onlar ne kadar istiyor? Onu nereden buluruz? Nasıl dönüştürürüz? Onunla ilgili de bir video çekeceğim. Eğer merak ediyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayınız. Bir sonraki Whiteout Survivor oyunlarımızda görüşmek üzere. Bazen savaş, bazen rehber, bazen muhabbet şeklinde. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Mehmet. O da diğer YouTuber arkadaşları gibi sevilmemekten muzdarip.
Kanalımdaki tüm videoları izleyenlerin yüzde sekseni abone olmadan izliyor. Mehmet üzgün. Hadi sen de iki saniyeni ayırarak abone ol. Mehmet'i mutlu et. Mehmet'i mutlu et nokta com.